Merhaba, ben Müjde Elmas. Ne sandın ha? Hoş geldiniz. Katar'da olacağı belli olduğu günden beri tartışma konusu olan Dünya Kupası sonunda başladı. Katar, Dünya Kupası'na ev sahipliği yapmak için pek de uygun bir ülke değil. Hem iklim hem de kapasite olarak. Ama bu sorunları kendi yöntemleriyle atlatabildiler. Evet, kapasite diyoruz. Tamam, Katar küçük ama Dünya Kupası hep büyük ülkelerde mi oldu? Aslında hayır. bin dokuz yüz elli dört yılında İsviçre Dünya Kupası'na ev sahipliği yapmıştı. Üstelik de küçük bir ülke olmasına rağmen. Ama burada farklı olan bir nokta var. İsviçre sadece on altı takıma ve yirmi altı maça ev sahipliği yapmıştı. Katar ise otuz iki takıma ve altmış dört maça ev sahipliği yapacak.
How would she have time to make all of this and everything else that we ate today? This is not the pudding of an honest woman.
F B I, open up!
What on earth?
Looking for a Maxine Bennett.
I'm Maxine.
We have a warrant to search the premises, ma'am.
A warrant? <laughs> I'm in the middle of a luncheon.
Over here. Found her.
Katar'ın bırakın taraftarları ağırlayacak otelleri olmamasını, sadece iki tane stadyumları vardı. Üstelik FIFA kuralları gereği ev sahipliği yapacak ülkenin on iki stadyumu olması gerekiyordu. Ama Katar üstün pazarlık yeteneğiyle sekiz stadyuma FIFA'yı ikna etti.
What are your superpowers again? I'm rich.
Tabi sadece yeni stadyumlar değil, yeni oteller, yeni yollar, kısacası bütün şehir neredeyse yenilendi. Katar tam iki yüz yirmi dokuz milyar euro harcayarak tarihin en pahalı Dünya Kupası ev sahipliğini yapıyor. Bunu tabi misafirperverliğinden yapmıyorlar ne yazık ki. Olaylar hızla devam ederken biz de bir şeyler atıştırmak istedik ve Yemeksepeti Market sayesinde istediklerimiz kapımıza kadar geldi. Siz de Yemeksepeti uygulamasını indirip içerisinden Yemeksepeti Market'i seçerek tüm market ihtiyaçlarınıza hızlıca ulaşabilirsiniz. Katar Dünya Kupası insan haklarının hiçe sayıldığı, altı bin beş yüzden fazla işçinin hazırlıklar sırasında hayatını kaybettiği iddia edilen bir turnuva. Katar'ın aynı zamanda L G B T İ haklarını tanımaması da skandallar arasında. Bu durumu protesto etmeye karar veren takımlar One Love kampanyası için gökkuşağı renkli pazu bandıyla sahaya çıkmaya karar vermişlerdi. Ancak FIFA yaptırımlarla ve sarı kartla takımları tehdit etti. Takımlar bu tehditlere aldırmadan yollarına devam ettiler demek isterdim ama maalesef geri adım attılar. Hollanda milli takımı kaptanı Van Dijk gökkuşağı bandını takmaktan vazgeçtikten sonra gelen eleştirilere şöyle yanıt verdi. İnsanlar benim omurgasız olduğumu söylüyor. Ancak bu doğru değil. Biz yalnızca futbol oynamak istiyoruz. One Love kaptanlık bandıyla oynayabilirdim ama sarı kartla cezalandırılırken değil. Turnuvanın tartışmalı başladığını söylemiştik. Katar, Dünya Kupası'nın başlamasına kırk sekiz saat kala stadyum ve çevresinde alkol yasağı getirerek sadece taraftarları değil sponsorları da şok etmeyi başardı. Ama İngiltere kalecisi taraftarlara olan güvenini göstermekten çekinmedi.
I think the fans will find some way of, of having a beer. I don't think you need.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Alkol yasakları, insan hakları ihlalleri ve daha sayısız tartışma. Yorumlara bekliyoruz.